Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. riyad Salih'in okumalarına devam ediyoruz. Allah'ın kulları denetlemesi konusuna ulaştık. E, sayfa 294 oluyor riyad Salih'in kitabında. Ve bu konu murakabe olarak da geçiyor. Öncelikle ayetlerimizi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî yarâke hîne tequm ve tekallûbeke fîs-sâcidîn. Şuara suresi 218 ve 19. ayetlerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. O öyle Allah'tır ki gece yalnız başına namaza kalktığında ve namaz kılanlarla birlikte ruku ve secde ederken ederken de seni görüyor. Bu ayeti kerime Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Allah seni ayakta, rükuda, secdeyken her halinde görmekle sürekli izliyor. Şeklinde murakabeyi bize bildiriyor aynı şekilde aynı denetim ve gözetimin bütün Müslümanlar için bizim için de geçerli olduğunu unutmayalım. Hadis suresi 4. ayette وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَ مَا Nerede olursanız olun Allah sizinledir. Resulullah'a hitaben herhangi hangi halde olursa olsun Allah'ın onu gördüğünü bildiren birinci ayette ikinci ayette de aynı şekilde nerede olursanız olun diye mekan bakımından da Allah'ın denetim ve gözetiminden kimsenin kurtulamayacağı bu ayetle bizlere hatırlatılıyor. Allah'tan uzak bir yerde bulunmak mümkün değildir. Denetim dışının dışın o anlamı da bir özel hayat yoktur. Miraç gecesi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a balığın karnında bulunduğu sırada Hazreti Yunus'tan daha yakın olmamıştır demiştir Ebu Ebu'l Mahali. i İmran suresi 5. ayete bakıyoruz. İnna Allâhe la yakhfa alayhi şey'un fil ardı ve la fis Yerde ve gökte hiçbir şey asla Allah'a gizli kalmaz. Bu ayeti i kerimede de nerede açıklık getiriliyor? Yerde ve gökte, evrende, Hiçbir şeyin Allah'a gizli kalmayacağı kesin bir dille ifade buyurulmaktadır. Fecir suresi 14. ayette, اِنَّ bilmir لَبِالْمِرْصَادِ Doğrusu, seni Rabbin hep gözetlemektedir. Bu ayette ise, ilahi denetim ve gözetimin kesintisiz ve sürekli olduğu belirtilmektedir. Ne zaman ne de yer bakımından denetim dışı kalma imkanının bulunmadığını, ...bize anlatmakta ve dikkatlerimizi çekmektedir. Mü'min suresi... ...bir diğer adıyla gafir suresi... ...19. ayet... ...ya'lemu ha'inetel a'luni ve ma sudur. ...Allah gözlerin sinsi bakışlarını... ...ve kalplerin saklaya geldiklerini bilir. İlahi denetim ve mur murakabeden... ...kalplerin bile kurtulamadığını... ...onların insanlara açıklamayıp... ...kendilerine sakladıklarını... Allah'ın bildiğini bize ayet haber veriyor. Gözlerin hain ve sinsi bakışlarına varıncaya kadar her çeşit hareketin Allah'ın malumu olduğu bizlere bildiriliyor. Murab-ı Kabe konusunda birinci hadisimizi okuyacağız Allah'ın izniyle. Arapçasıyla ve Türkçesiyle ve açıklamalarıyla hadisi de öğrenelim. Hani umar bin i Khattabi radıyallahu anhu kal. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض, بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرفه منا احد حتى جلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فاخبرني عن الاحسان قال ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك قال فاخبرني عن الساعه قال ما المسؤول عنها باعلم من السائل قال فاخبرني عن اماراتها قال ان تلد الامه ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الش... رعاء الشاء يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم رواه مسلم ومر bin Hattab radıyallahu anhu şöyle dedi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunduğumuz sırada elbisesi beyaz mı beyaz, saçları siyah mı siyah, yoldan gelmiş bir hali olmayan ve içimizden kimsenin tanımadığı bir adam çıka geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına sokuldu. Önünde oturdu, dizlerini Nebi'nin dizlerine dayadı. Ellerini de kendi dizlerinin üstüne koydu. Ey Muhammed bana İslam'ı anlat dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı tas tamam vermen, Ramazan orucunu eksiksiz tutman, yolunla güç yetirebilirsen Kabe'yi ziyaret yani hac etmendir buyurdu. Adam doğru söyledin dedi. Onun hem sorup hem de tasdik etmesi tuhafımıza gitti. Adam şimdi de imanı anlat bana dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a meleklerine kitaplarına, e, rasullerine, nebilerine, ahiret gününe imandır. Yine kadere hayrına ve şerrine iman etmendir buyurdu. Adam yine doğru söyledin dedi diye tasdik etti. peki ihsan nedir onu anlat dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsan Allah'a onu görüyormuşsun gibi kulluk etmendir sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor buyurdu adam yine doğru söyledin dedi sonra da kıyamet ne zaman kopacak diye sordu Nebi sallallahu aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine soru yöneltilen bu konuda sorandan daha bilgili değildir cevabını verdi. Adam, "O halde kıyametin ne zaman kopacağını kopacağının belirtilerini, işaretlerini söyle." dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması, yalın ayak, başı kapak, kabak, çıplak koyun çobanlarının yüksek ve görkemli binalar da birbirleriyle yarışmasıdır." buyurdu. Adam sessizce çekip gitti. Ben bir süre Öylece kala kaldım. Daha sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ey Ömer soru soran kişi kimdi biliyor musun diye buyurdu. Ben Allah ve Resulü bilir dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Cibril'di size dininizi öğretmeye geldi buyurdu. Bu hadis-i şerif Müslim'de rivayet edilmiştir. Bu hadisi şerifin özellikle konumuzu ilgilendiren kısmı İhsan bölümüdür. Sen Allah'ı görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor cümlesi. Ve biz ilahi gözetim ve denetiminle ilgili hadisli ayetleri okuduktan sonra, işte bu hadisi şerifle de dinimizin temel kavramları hakkında konuyu iyi bir şekilde öğrenmeye çalışıyoruz. Cebrail Aleyhisselam'ın farklı bir şekilde gelmesi, Resulullah'a sokulması, ona ismiyle hitap etmesi, talebe gibi soru sorup hoca gibi cevapları doğrulaması, oradaki Müslümanların dikkatlerini çekmek, öğrenimlerini kolaylaştırmak içindir. Bedevi Araplar gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitap etmesi, meleklerin müminlerle aynı yükümlülükleri taşımadıklarını gösteriyor. Aralarındaki özel dostluktan kaynaklandığını da yorumlayabiliriz. Cebrail aleyhisselam'ın Sırasıyla İslam'ı, imanı, ihsanı ve kıyameti sorması da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yöneltilmiş, yöneltilmiş yöneltilecek olan soruların temel meselelerle ilgili olması gerektiğini de bize bildiriyor. İslam'ın beş şartı, imanın altı esasını, tam olarak sayılması, kadere imanın vurgulanması, dindeki bütünlüğü ve en çok tartışma konusu olacak noktaya da işaret taşıyor. İhsan meselesi. Allah'ı görmüyor gör, görüyormuşçasına kulluk etmek durumu müslüman kişinin kalitesini ortaya koyuyor. Allah tarafından görülmek. Onu görüyormuş gibi davranmak için yeterli sayılmıştır. Bu müminde sürekli kendi kendini murakabe dediğimiz denetim şuurunu müminde geliştirir. Merkezinde ihsanın bulunduğu bir iman ve İslam anlayışı ideal bir hayattır. Kıyametin ne zaman kopacağı herkesin müşterek ortak bir konusu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu soru sorulduğu zaman Allah'tan başka kimsenin bilmeyeceği bir şeylerin, bilemeyeceği bir şeylerin olacağını da bildiriyor. Kendisine soru yöneltilen yani ben bu konuda soru soran senden daha bilgili değilim diyor. Bilmiyorum demenin ayıp olmadığını ve ümmetini öğretmiş oluyor. Çünkü nebiler ve rasuller ancak Allah'ın bildirdiği kadar kaybı bilebilirler. Kıyametin ne zaman kopacağı gibi durumlar, alametleri ise merak konusu, bunun üzerine bari alametlerini söylediği istekte bulunuyor Cibril aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, toplumun ahlak ve ekonomik yapısındaki olumsuzlukların geliştiğini, gelişeceğini haber veriyor. Cari'nin hanımefendisini yani efendisini doğurması ki, anaların kendilerine cariye muamelesini reva görecek asi çocuklar doğurması olarak da tanımlayabiliriz. Bir başka rivayette cariye yerine kadın kelimesi kullanılmaktadır ve tercüme bu şekilde yapılmıştır. Kölelik kurumu resmen kaldırılmış olması ve cariye köle merkezi açıklamaların artık günümüzde kullanılmadığından dolayı bu şekilde bir açıklama gerekebilir. Bu şekilde anlayabiliriz. Kıyametin başka alameti lüks ve refahın dünün fakirlerini büyük ve lüks binalar yapmakta yarışa sokacak kadar artmış olması, dünyanın bütün zenginliklerini insanlara sunması, yani servet ve paranın yegane değer ölçüsü haline gelmesi, hizmete değil tüketim ve göstericiye gösterişe son derece düşkünlük gösterilmesi manasını da ihtiva ediyor. Size dininizi öğretmek için gelmişti cümlesi yani soru sormanın bir çeşit öğretim anlamı taşıdığını da bize gösteriyor. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi toparlayacak olursak meleklerin insanların insan kılığına girebildiğini, konuşabildiklerini, konuşmalarını da insanlara duyurabildiklerini öğreniyoruz. İman dinin esaslarını kabullenmek, İslamsa şerif faaliyetleri, fiilleri yerine getirmek olarak tanımlanmıştır. Bu iki kavram ayrı olmalarına rağmen birbirlerinden ayrı değiller aslında gerçekte. Gücü yetenin kelime-i şehadeti açıkça söylemesi Müslüman muamelesi görmesi için gereklidir. Eğitim ve öğretimde soru cevap usulü geçerli bir yoldur. İlim adamlarına ve ilim meclislerine saygı göstermek de gerekir. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Ve bu konudaki söylentilere, tahminlere de kulak asmamak ve aldanmamak gerekir. İşlerin üstesinden gelemeyecek olanların eline geçmesi, ehil olmayan kişilerin eline geçmesi, itaatsizliğin artması, aile yapısının sarsılması da kıyamet alametidir. Müslümanın daima Allah'ın gözetimi, murakabesi altında olduğu bilinciyle yükümlülüklerini yerine getirmesi, sorumluluklarına sahip çıkması gerekmektedir. İhsan ve murakabenin iki derecesi vardır. Kulun Allah'ı görüyor gibi yaşaması birinci derece. Kendisini Allah'ın gördüğü şuuruna sahip olması ise ikinci derecedir. Allah Azze ve Celle bize bu derecelerin ikisini de hisseden, bu derecelerin ikisini de anlayan ve murakabe allah Teala'nın bizi gözettiğini anlayabilecek şuura sahip olan müminlerden olmamızı bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.